Merhabalar arkadaşlar, ben ekonomi gazetecisi Erkan Öz. Dünya ekonomisinde hiçbir yerde bulamayacağınız haber ve yorumlarla bir Dünyanın Haberi programında daha tekrar karşınızdayım. Arkadaşlar, bu bölümde altın, gümüş ve Bitcoin'de son olarak hangi gelişmeler meydana geldi, durum nasıl gözüküyor, bu konuları ele alacağız. İsterseniz hemen altınla başlayalım. Fakat başlamadan önce bir uyarıda bulunmak istiyorum arkadaşlar. Eskiden beri yaptığım yayınları taklit eden bazı kimseler var. Özellikle de YouTube üzerinde. Bunlar işte benim kapak şekillerimi taklit ediyorlar, başlıklarımı taklit ediyorlar. Benim videolarımı izleyip oradan kaptıkları birkaç böyle süslü kelimeyle kendilerini, kendi izleyicilerine ekonomiyi biliyormuş gibi gösteriyorlar. Bunlar son derece tehlikelidir arkadaşlar. Lütfen bunlara güvenmeyin. Ciddi zarara uğratabilirler sizi. Son derece cahiller aslında bu kimseler. Zaten taklit yöntemine başvurmalarından bu da anlaşılıyor. Özellikle Bitcoin ve blockchain konusunda son derece cahiller. Benden duydukları bazı açıklamalarla kendilerini ifade etmeye çalışıyorlar. Benim tariflerimi kullanıyorlar. Bunlar hatta böyle televizyonlarda yer alabilir. Efendim, daha önce benimle yayınlara çıkmış olabilirler bolca. Ama bu hiçbir şey ifade etmiyor arkadaşlar. Lütfen bu tip taklit eden, kopyalayan, aslında ekonomi bilmediği halde insanlara ekonomi biliyormuş havası vermeye çalışan insanlardan uzak durun. Hangi siyasi görüşte olursa olsun, bunların arasında iktidar yanlısı siyasi görüşte olanlar da var. İktidara çok karşı olan görünümde kendilerini konumlandıranlar da var. Evet arkadaşlar, şimdi altının görünümüne bir bakalım. Altın da aslında geniş perspektiften baktığımız zaman, yani mesela günlük olarak baktığımız zaman kötü bir durum hala yok. Bakın şurada bir formasyon yapıyor altın. Uzun süre yükseldikten sonra bu iki trend çizgisinin arasında gidip geliyor ve aslında bu mavi trend çizgisini de geçmişti ve çok güzel bir görünüm elde etmişti. Fakat gördüğünüz gibi tekrar bandın içine döndü ve özellikle 4 Şubat günü ciddi bir geri çekilme yaşadı ve 1784'lere kadar geri çekildi. Sonra 5 Şubat'ta tekrar bir miktar kayıplarını tekrar elde etti ve 1800'ün üzerine tekrar çıkmayı başardı. Şimdi Bizi ümitlendiren hep söylediğim gibi gümüşte görünümün hala hiç bozulmamış olması. Gördüğünüz gibi 26.92'lerden kapatmış Cuma günü ve hala kendi yaptığı işte bu flama formasyonunun çok üzerinde ve hala 35 doları hedefleyen, yakın gelecekte hedefleyen konumunu koruyor. Peki neden bu 4 Şubat günü yine altın ve gümüşte düşüş meydana geldi? Çünkü bakın 4 Şubat'ta ne oldu? Amerika'nın uzun vadeli dolar faizlerinde, enflasyon harici gerçek faizlerinde yine ne oldu? Bir artış oldu. Yani eksi 0.4'ten eksi 0.2'ye yükseldi. Bakın şurada görüyorsunuz. Bu da ne yaptı? Altın ve gümüşü o gün zorladı. Daha da önemlisi dolar endeksinde o gün ciddi artış oldu. Zaten birkaç gün önce dolar endeksi 91'i aşmıştı. 91'i aşmasının bir tehlike sinyali olacağını, çünkü 91 aşılınca şurada 97'ye doğru bir kapının açılacağını daha önce söylemiştim ben. Bu 91'in aşılmış olması altın ve gümüşü kötü etkiledi. Dolar yükseldikçe altın ve gümüş bundan kötü etkilendi arkadaşlar. Peki dolar niye yükseliyor? Çünkü Amerikan devleti, bakın Fed değil, Amerikan devleti para saçmaya başladı adeta. İşte yeni Biden yönetimi 1.9 trilyon dolarlık kurtarma paketi vaat etmişti. Senato bunu onayladı. Onun dışında bir de Cumhuriyetçi Senatör Romney'den her aileye ödeme yapılmasına dair bir kanun tasarısı teklifi geldi. Aslında demokratların da böyle bir şeyi var ama Cumhuriyetçi Parti bunu daha da yükseltme yolunda bir girişim başlattı. Yine Amerika'nın yeni hükümet sözcüsü Jen Psaki dedi ki başkan öğrenci borçlarını affetme, iptal etme konusunda bir niyet taşıyor ve bunu destekliyor dedi. Öğrenci borçları Amerika'nın çok büyük bir problemi. Son 10 yılda %100 arttı. İkiye katlandı Amerika'da öğrenci borçları. Bu o kadar ağır bir borç yükü ki insanlar mezun olduktan sonra bile bu borçları belki 10 yıl, 15 yıl ödeyenler var ve hala bunlardan kurtulamayanlar var. Ve şu anda 1.7 trilyon dolar düzeyinde. Son rakam 1.707 trilyon dolar ki bu Türk ekonomisinin neredeyse 2,5-3 katı gibi bir rakam. Şimdi bunlar güzel. Evet, öğrenciler borçları silinsin, ne güzel, ama bu ekonomik dengeleri bozuyor. Ayrıca Bunun için bu şimdiye kadar konuştuğumuz bütün bu harcamalar için devletin harcama yapması gerekiyor. Bakın Romney ne demiş? Her ailenin her çocuğuna ayda 350 dolar. Bu yılda 4200 dolar yapıyor. Yani her ailenin çocuk başına bugün kuruyla yılda neredeyse 29-30 bin TL para alması anlamına geliyor. Bütün bunlar çok güzel. Seçmene de tabii ki çok güzel gelecek politikacıların bu açıklamaları. Fakat problem şu. Bu paraları devlet veriyor. Fed vermiyor. Devletin para basma yetkisi yok. Merkez Bankası'nın var. Devletin bu paraları harcayabilmesi için borçlanması gerekiyor. Bono çıkarması gerekiyor. Bu kadar çok bono çıkarsa ve bu bonolar satın alınmazsa o zaman faizler ne olur? Yükselir. Faizler yükselirse dolar değerlenir. Dolar değerlenirse de altın, gümüş, doların alternatifi olan araçlar değer kaybeder arkadaşlar. Ve bu şu anda devam ediyor. Ya bu paketlerde yumuşamalar göreceğiz. Bakın mesela bunun örnekleri gelmeye başladı. İşte asgari ücreti arttıracağına söz vermişti Biden. Şimdi diyor ki asgari ücreti arttıramayacağım. İşte en başta her aileye, her vatandaşa 2000 dolar vereceğini vaat etmişti seçimden önce. Şimdi diyor ki Cumhuriyetçiler zaten 600 verdi. Aslında benim sözüm 2000 eksi 600 1400'dü diye kıvırmaya başladı. İşte bu tip ya bu parasal harcamanın miktarı azaltılacak ya da Fed devreye girip zaten şu anda 120 milyar dolarlık satın alma yapıyor tahvillerden. Bütün bu harcamaları karşılayacak daha fazla devlet tahvili satın alacak ve piyasaya nakit verecek. Başka türlü doların zayıflatılması ve altın gümüşün tekrar yukarı gitmesi mümkün olmayabilir arkadaşlar. Altında kötü senaryoda, yani diyelim ki bu dolar endeksi koptu gitti. Gerileme 1715-1700 seviyelerine kadar olabilir dolar bazında. Tabii altın yatırımcısı, gümüş yatırımcısı liranın değer kazanmasından da TL bazında çok yıprandı. O konuda da ben artık aşağı doğru gidişin sınırlarına doğru vardığımızı, yaklaştığımızı düşünüyorum. Yani altılar görülebilir mi? Görülebilir elbette ama çok aşırı orada kalıcı olabileceğini düşünmüyorum doğrusu. Bir miktar oradan da tepki geleceğini düşünüyorum. Bütün bu hengameye rağmen vatandaş aslında sonuçta bu işin bir şekilde yine doların zayıflatılmasına döneceğini ve altına gümüşe talep olacağını, yani altında gümüşte bu durumun kısa vadeli olduğunu, düşme potansiyelinin kısa vadeli olduğunu, kısa derken tabii burada Aylar da sürebilir hala. Yani bu yılın tamamı belki kayıpla da geçebilir. Bunu bilmiyoruz. Fed'in ne yapacağına bağlı dediğim gibi. Ama vatandaş bunu Amerika'da umursamıyor ve fiziki altın ve gümüşe saldırmış durumda. Şu anda Amerika'nın, bakın Reuters'tan bir haber. Amerikan darphanesi diyor ki talebe yetişemiyoruz. Zaten grafiklerde ortaya koyuyor ki bakın American Eagle Gold Coin, yani bu Amerika'daki en büyük altın madeni para satışları patlama yapmış durumda. Aynı şekilde gümüşte de yine satışlar patlama yapmış durumda. Tarihi yüksek seviyelere çok yakın ya da onlar civarında. Ve gümüş vadeli kontratlardaki fiyat ile gerçek piyasadaki gerçek gümüş, işte Silver American Eagle, bu demin satışları patlama yapan gümüş paranın arasındaki fiyat farkı da bakın tarihi yüksek bir seviyeye çıkmış durumda. Yani gerçek gümüşün türev kontratlar üzerinde acayip bir fiyat farkı oluşmuş durumda. Herkes bunun farkında. Şimdi bu öğrenci borçlarının iptaliyle gündeme gelen bu genç işsizliği sorunu var Amerika'da. Bütün bu para basmalar güya ekonomiyi kurtarıyormuş gibi gösteriliyor herkese. Klasik finansçılar böyle anlatıyorlar bizlere ama ekonomiyi falan kurtarmıyor arkadaşlar bu para basmalar. Aksine ekonomideki dengeleri, risk algısını, fiyatlamayı, her şeyi bozuyor. Gerçek fiyatlar oluşmuyor, gerçek enflasyon oluşmuyor. Gerçek büyüme rakamları ortada değil, hiçbir şeyin gerçeği ortada değil. Ve tabii bütün bu olaylar işte okuyan gençlerin sonuçta iş bulamamasıyla sonuçlanıyor. Bakın ne kadar ilginç bir veri. 2000 yılından beri ki Amerika'daki asıl krizin başlangıcıdır 2000 tarihi. O devirden beri aslında Amerika düzelemedi. Ve bu rakamlar bakın Federal Reserve St. Louis şubesi, yani Fed'in St. Louis şubesinin resmi rakamları. 2000 yılından beri net oluşturulan yeni işlere bakıldığı zaman, yani istihdama bakıldığı zaman nette yeni iş bulanların hep 60 yaş ve üzeri olduklarını görüyoruz. Yani 16-59 yaş arasındakiler, işte istihdam bir miktar artmış olsa da dönem dönem nette negatif. Yani nette burada sürekli işsizlik birikiyor. 60 yaş üzerinde işsizlik azalıyor. Bu ne demek? Yani hem emekli vatandaş, yani emekli olması gereken vatandaş çalışmak zorunda kalıyor ve gençler de iş bulamıyor. Sadece bu tecrübeli, çok bilgili bu yaşlı insanlar iş bulabiliyor. Bu da bizi nereye getiriyor? Burada çok büyük bir problem var ve bütün bunlar aslında sınırsız para basmayla alakalı. O kadar alakalı ki bakın Amerika'da bir de obezite sorunu var ve bütün dünyada da var bu. Yani bu genç işsizliğini de Amerika'dan örnek verdik ama Türkiye'de de durumun felaket olduğunu hepimiz biliyoruz. Obezitenin Türkiye'de de bir tehdit haline geldiğini biliyoruz. Bütün dünyada aynı zamanda başta Avrupa olmak üzere genç işsizliği ve obezite, aşırı kilolu bir yaşam büyük problemler haline gelmiş durumda. Ve bakın obezite Amerika'da ne zaman başlamış? 1971-80 döneminden sonra, yani şu dönemde Amerika altınla doların bağını koparmıştı ve 1980'den itibaren de bugünkü sınırsız para sistemini tam olarak kurmuştu ve türev araçlarla altını gümüşü baskılayıp doları sürekli piyasaya pompalamaya başlamıştı. Ve bakın o aşırı sınırsız para pompalamasıyla insanların obeziteye kayması direkt birbiriyle bağlantılı. 1980'den sonra obezite ve aşırı obezite Amerika'da gördüğünüz gibi patlama yapmış ve muhtemelen bu bütün dünya için yapılsa bu araştırma aynısını görürüz. Yani sınırsız, limitsiz bir rezerv para basma ve piyasaları böyle düşük faiz ve krediye boğma, piyasa çöktüğünde de rezerv parayı arttırıp piyasayı tekrar şişirme, piyasaları adeta obeziteye sürüklerken, çünkü bugün bütün borsa göstergelerinde tarihi rekor adeta obez seviyelerdeyiz. Bakın mesela Warren Buffett göstergesine bakalım. Bakın tarihin en büyük borsa balonu, 1929'dan beri büyük olan balon 2000 kriziydi. O dönemde Buffett göstergesi normal ortalamadan %71 yüksekti. Bugün ise %79 yüksek. Ocak ayı sonu itibariyle korkunç bir balon içindeyiz. Yani piyasalar obezleşmiş durumda. Buna rağmen ne oluyor? Merkez bankacıları, işte sorumluluk sahibi olması gerekenler, Amerika'nın yeni Hazine Bakanı ki eski Merkez Bankası Başkanı Janet Yellen ne yapıyorlar? Bir acil durum toplantısı yapıp arkadaşlar biz ne yapıyoruz? Çok fazla para basıyoruz. Ekonomi obez oldu. Borsalar artık balondan şişti. Ucu bucağı görülmüyor. Emlak piyasaları şişti. Ev fiyatlarını uçurup duruyoruz. Ne yapmamız lazım diye acil toplantı yapacaklarına Janet Yellen hanımefendi ne yaptı? GameStop çılgınlığı hakkında ne oldu? Bunu derinlemesine anlamalıyız diye acil durum toplantısı yapıyor. Bütün işte SPK'sı, BDDK'sı ve bütün yetkililerle. Bu hanımefendi kim? 2017 yılında bir daha hayatım boyunca ben yaşadıkça kriz olmayacak diyen dönemin Merkez Bankası Başkanı. Ve ne oldu?
Tabii ki de 2020 yılında aslında CVD 19'la da temel olarak bir bağı olmayan işaretlerini 2019 yılından bizim aldığımız ve bu YouTube kanalında detaylıca anlattığımız bu kriz meydana geldi. Bu başarısızlığa rağmen tuttular bu hanımefendiyi, bir de Hazine Bakanı yaptılar. Şimdi ne diyor? GameStop'a bakalım. Niye küçük yatırımcılar isyan etti? Bunu iyice anlamamız lazım. Ya siz önce bu sınırsız para mevzusunu bir iyice anlayın. Binlerce yıllık ekonomi tarihinde örneği görülmemiş negatif faiz olayı nedir? Niye ortaya çıktı? Başımıza bu nasıl bir dert açacak? Onu anlayın. Sonra bakarsınız GameStop'ta ne oldu? Onu da anlatayım ben size. 2008 krizinde yaptığınız haksız uygulamalar, para basıp asıl suçlu olan banka ve fon yöneticilerini kurtarmanız ve bu insanları işsizlik ve adeta açlık düzeyinde bir beslenmeye mahkum etmeniz. Bunların tepkisini yaşıyorsunuz şu anda. Onu da çok araştırmanıza gerek yok. Bitcoin'de ise son durum şöyle arkadaşlar. Son derece olumlu bir gelişme var. Bitcoin'de 2 Şubat tarihi itibariyle bakın günlükteki geniş resimde şu formasyonu kırdı Bitcoin ve onun üzerinde de kalmayı başardı. Retestini de bir miktar yaptı. İşte bu 4 Şubat günü bir geri çekilme yaşadı. O da dolardaki yükselişten dolayı. Ve ne oldu? Şimdi yoluna hızlı bir şekilde devam ediyor. Bu formasyonun kırılması ile Bitcoin'in hedefi şu anda 47-48 bin dolarlar olarak teknik analiz bize gösteriyor. Yani şu teknik analiz hiçbir zaman kesin değildir arkadaşlar. Ne diyor teknik analiz? 47 bin 48 bine gitme olasılığı yüksektir anlamına geliyor. Tabii oradan sonra da psikolojik direnç olan 50 bin var. 50 bin de aşılabilirse 65 bine doğru bir gidiş söz konusu olabilir. Onlara bakacağız. 50 bine doğru yaklaşırsa neler olabileceğini hep beraber göreceğiz. Bu altın ya da gümüşten fazla acı çekmek istemiyorsanız her zaman benim dediğim nedir? Sepet mantığı, yani portföyünüzde ürün çeşitliliği yapmanız önemlidir. Sadece altın gümüşte kalırsanız orası etkilendiği zaman başka yere kaçacak durumunuz olmaz. Veya mesela şimdi portföyünde Bitcoin ya da çeşitli kripto paralardan da tutan arkadaşlar altından gümüşten kaybederken bir yandan kripto paralardan kazanabiliyorlar. Sene başlamadan önce, 2021 başlamadan önce ne demiştim? Beni iyi takip edenler bilirler. Bitcoin rekor üzerine rekor kıracak. Bu sene Bitcoin yükseliş sezonu olacak ama daha sonraki senelerde de Bitcoin düşüş sezonu olacak ve muhtemelen o zaman da daha çok altın ve gümüş konuşacağız. Bu durum böyle. Bu durumla mücadele etmek bir anlam taşımıyor. Altın ve gümüş bu sene tekrar iyi noktalara da gelebilir. Gümüş 35 doları, altın çok daha yüksek, tekrar 2000'leri vesaire hedefleyebilir. Bunda bir sorun yok ama hedeflemezlerse de kripto paralar portföyü çeşitlendirmek için dolar alternatifi araç olarak iyi işleyebilirler. Gördüğünüz gibi doların yükselmesi çok fazla altın gümüşü etkilediği gibi kripto paraları durduramıyor. Çünkü burada Bitcoin'in bir yükseliş sezonu hikayesi var ve bu sene belki 2022'ye de sarkabilir. Duruma göre bakacağız ona da. Bitcoin ve kripto paraları daha çok konuşacağımızı zaten aylar önce, haftalar önce söylemiştim arkadaşlar. Bu arada Bitcoin'in artışının arkasındaki temel olarak sebebe baktığımız zaman teknik konunun dışında bir önemli olay gerçekleşti arkadaşlar. Elon Musk biliyorsunuz Bitcoin ile ilgilendiğini açıkladı. Bitcoin konusunda geç kaldığını itiraf etti. İşte 8 yıl önce Bitcoin almam gerekirdi dedi. Elon Musk hakkında düşüncelerimi biliyorsunuz. Yani kendisinin teknolojik vizyonu, yapmaya çalıştığı projeler hepsi çok güzel ama bunları sınırsız parayla finanse ediyor olması nedeniyle Elon Musk'ı o açıdan eleştiriyorum. Ama anlaşılıyor ki Elon Musk burada bir fırsat gördü ve orada Elon Musk Michael Saylor'la, yani bu MicroStrategy firmasının CEO'suyla bir Twitter'da yazışma yapmıştı zamanında. Yani orada ne deniyordu? MicroStrategy tarihte ilk kez bir firma olarak dolar rezervini Bitcoin'e çeviren firmaydı. 2020 yılında yaptı bunu ve bu işten 1 milyar dolar şu anda kazanmış durumda. Michael Saylor Elon Musk'a dedi ki sana da ben büyük miktarla alım nasıl yapıldığını gösterebilirim. Elon Musk çünkü bu büyük miktarla alımı nasıl yapılacağını bilmediğini ifade etmişti. Sonra bu yazışmalardan sonra Michael Saylor başka şirketlerin CEO'ları için bir toplantı yapacağını duyurdu. Bu toplantıya 1400 firma katıldı arkadaşlar. 1400 şirketin üst düzey yöneticisi ve muhtemelen alınan haberlere göre Musk'ı temsilen en az 2-3 kişi de bu toplantıya katıldı. Ve o toplantının bitmesinin ardından da bu Bitcoin'deki yeni alım dalgası yaşanmaya başladı. Bu 1400 firma buraya birer milyar dolar koysalar bu 1.4 trilyon dolar yapar. Bunun yarısını koyduklarını düşünsek 700 milyar dolar para anlamına gelir. Bu da Bitcoin fiyatlarını yukarı doğru itmek konusunda son derece aslında yeterli bir, belki fazla bile bir miktar oluyor arkadaşlar. Özellikle kripto paralar ve Bitcoin hakkında geniş değerlendirmelerimi her cuma Ekonomi Tube TV'de yapıyorum arkadaşlar. Dünya Gazetesi yazarı Sami Altınkaya ile birlikte yaklaşık bir saat o hafta kripto paralarda neler olduğunu, bazı altcoin'ler hakkındaki görüşlerimi vesaire paylaşıyorum ve bunları da Twitter'dan sizlere iletiyorum canlı yayın saatlerinde ve devamında. Twitter hesabımı takip ederseniz buradan bir sürü anlık paylaşımda da bulunuyorum. Yani video çekmek Zamanı bulamadığım ama önemli gördüğüm şeyleri anında paylaşmak adına bunlara da bakabilirsiniz. Yine piyasaları yakın bir şekilde altın, gümüş ve bitcoin için ve diğer araçlar için de takip etmeye devam edeceğiz yeni haber ve bilgilerle. Bunun için YouTube kanalımda birlikte takip edelim diyorsanız benimle birlikte olabilirsiniz. Diğer eski videolarımızı da izleyebilirsiniz. Özellikle gerçek ekonomi ve paranın sırrı serilerine ya da yaptığımız teknoloji hakkında yaptığımız diğer mini belgesellere bakabilirsiniz.